Bilim Kurulu'nun tavsiyesi sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talimatı üzerine İçişleri Bakanlığı önceki gün tüm ülkede meskenler dışında maske takmanın zorunlu olduğunu belirten genelgeyi valiliklere iletmişti. Genelgeye istinaden ülke genelinde bugün yapılan denetim Alanya'da da icra edildi. Covid on dokuz denetiminde daha önce sadece uyarı yapan ekipler bu kez kurallara uymayanlara cezai işlem uyguladı.
İçişleri Bakanlığı'nın maske ile ilgili genelgesinin ardından bugün tüm yurtta olduğu gibi Alanya'da da maskeli denetimleri var. Halk otobüsleri ve ticari taksilerin ardından toplu tüketim yerleri de jandarma, zabıta ve polis tarafından denetleniyor. Maskesi bulunmayanlara yönelik hem uyarı hem de cezai işlem uygulanıyor.
Polis, jandarma ve zabıtadan oluşan denetim ekibi yirmi beş metrelik yol halk otobüsü ve taksicilere yönelik denetim yapıldı. Denetimlerde maskesiz yolcu taşıyan halk otobüsü şoförüne üç bin yüz elli T L cezai işlem uygulanırken yolcuya ise dokuz yüz lira ceza yazıldı.
Hasan Bey, bayana bir maske.
Kaşıktan düşen, pilavdan dönen kaşığa dönürsün.
Ceza yiyen şoför ben o üç bin lirayı nasıl ödeyeceğim, hırsızlık mı yapayım diyerek tepki gösterdi. Yolcu ise yazılan cezayı yakınlarına haber verdi. Yakınlarının kolluk kuvvetini affetmesi için verdiği çabada sonuç vermedi.
Tamam, haklısınız, eyvallah da bir kerecik yani kız bilmiyordu. Bilmiyordu. Yani şey yok. Biz zaten iki bin dört yüz liraya zaten iki bin dört yüz liraya çalışıyor.
Bizim yapabileceğimiz Şu an sizin yaptığınız sadece bizi evet, basının önünde zor duruma bırakıyorsunuz.
Ben çocuklar gibi onları eğitemem. Kendileri kendi şey yapsın. Ben ekmeğime bakıyorum. Sabahın beşinden belli ben çalışıyorum. Ben hangi birine dikkat edeceğim? Ben ne, nasıl ödeyeceğim o üç bin lirayı ya da beş bin lirayı? Hırsızlık mı yapayım?
Koronavirüs salgını ile mücadelenin etkin olarak sürdürülebilmesi için yapılan denetimlerde ticari araçlarda kontrol edilirken yayalarda sık sık uyarıldı. Kasksız ve maskesiz motosiklet kullanıcıları da cezadan kurtulamadı. Sağlık için hepimiz için mottosuyla yaşamın tüm alanlarını kapsayacak şekilde genel denetimlerde tüketim alanları da kontrol edildi. Restoran ve kafe gibi işletmelerde de yapılan denetimlerde işletme çalışanlarının maske takıp takmadıkları incelendi. Gerekli uyarı işaretlerinin olup olmadığı ve müşterilerin ateş kaydının alınıp alınmadığı kontrol edildi. Hafif kusurlar için uyarı yapılırken maske takmayanlara ceza yazıldı.